Ne yapacaksın bana? Ne kadar daha burada tutacaksın?
Gelişmelere bağlı. Senin yaşaman için birilerinin ölmesi gerekiyor.
Kimin? Maraşlı ölmedi değil mi? Yalan söylüyorsun bana. Bak ben sana hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Bırak da gideyim. Bende panik atak var. Anksiyete var. Ben burada çok bunalıyorum. Ben burada yapamam. Deliriyorum ben burada. Bırak da gideyim.
Bir süre daha burada kalacaksın. Sana oldukça nazik davrandığımı düşünüyorum.
Savaş Bey.
Haydi eyvallah. Savaş mı istedi bunu yapmanı? Normalde derdim ki sık bana bir tane git kızını al. Ama benim de kızım var. Yalnız büyümesini istemem.
Yapamazdım zaten.
Biliyorum. Adamı öldürmek öyle kolay iş değil. Hele sıradan insanlar için.
Çaresiz kaldım. Kızım elinde. Git öldür Maraşlı'yı dedi.
Ruhsatlı mı o? Koy beline git evine. Adam ararsa da oyala. Ben Mahur'u bulacağım.
Bulabilecek misin?
Bulurum diyorsan bulurum ben.
Savaş Bey, öldüreceksiniz kızı.
Kendimi kaybettim galiba. Bir daha böyle bir aptallık yapmayacağını düşünüyorum.
Şunu düşündün mü hiç? Bir gün adamın birinin fotoğrafını çekiyorsun, sonra adam peşine takılıyor, seni yakalıyor. Ailenle ilgili hiç olmayacak şeyler anlatıyor. Düşündün mü bunu? Ne diyorsun?
Geber diyorum. Geber.
Aydınlık günler olsun değerli proletarya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oo, hoş bulduk devamsızlar. Kudret Bey, sık sık derslere devamsızlık var. Lütfen aksatmayın, rica ediyoruz.
Eyvallah beyim, malumunuz iş güç.
Kolay gelsin. Neyse, önemli bir konuyu yakalamışsınız. Bugün çok derin bir konuya parmak sokacağız. Konumuz kader ve tesadüfler. İlk sorumu soruyorum. Hangimiz tesadüflere inanıyor? <laughs> Hepiniz mi? Ah benim zavallı proleterlerim. Ah benim canlarım. İndirin elleri, tamam. Bu durumda tesadüflere inandığımıza göre kadere hiç mi inanmıyoruz? Öyle mi Nurhan Hanım?
Aa, olur mu öyle şey Necati Bey? Biz hepimiz kadere inanıyoruz. Alnımızda ne yazıldıysa o olur.
Peki. Şimdi ben bu yumurtayı aldım. Kendi irademle. Bu yumurtayı bırakırsam ne olur?
Yere düşer, kırılır.
Yere düşer.
Aferin. <laughs> Ama yine benim irademle olur. Yani kararı ben kendim veriyorum, değil mi?
Ah!
Ah! Şimdi kader bunun neresinde? Yani eğer bu yumurtayı bırakmak benim kaderimde vardıysa benim iradem nerede? Yahut ben bu konuyu size tesadüfen mi anlattım yoksa bu hepimizin ortak kaderi mi? Sadık Bey.
Çok zor sordunuz Necati Bey. Kader işi biraz karışık.
Değil mi? Ama düşün. Çok kafa karıştırmadan etraflıca düşünmek lazım. İyi düşünmek lazım.